Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde gerçek ve pratik bir pastırma nasıl yapılır bunu göstereceğiz. En iyi pastırma hayvanın sırt bölgesinden elde edilen bonfile dediğimiz etten yapılır. Gördüğünüz gibi benim de elimde bir adet bonfile et var. Bonfile et yumuşak bir ettir ve kolay da ulaşılabildiği için ben daha önce yaptığım pastırmalarda da bonfile eti tercih ettim. Etimizi kaplamak için ben bugün kaya tuzu tercih ettim. Kaya tuzu yoksa eğer deniz tuzu, deniz tuzuna da ulaşamıyorsanız iri yemeklik tuz kullanabilirsiniz. Pastırma yapmak için en iyi dönem pastırma yazı olarak da bildiğimiz halk arasındaki Ekim ayının son haftasıyla başlayıp Kasım ayının sonuna kadar süren dönemdir. En iyi pastırma ve sucuklar bu dönemde yapılır. Çünkü pastırma yapmanın püf noktasında rüzgarda ve açık havada kuruyan et geceleri de düşük sıcaklık sayesinde olgunlaştığı için gayet lezzetli olur. Bu yüzden bu dönemde yapmayı tercih ederiz. Ancak bu dönemde yapmıyorsanız eğer pastırmanızı, dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Etimizi sineklerden korumak ve çok sıcağa maruz bırakmamak, çünkü sıcakta etimiz bozulabilir. Arkadaşlar, yapım aşamasına geçersek kısaca şöyle anlatabiliriz. Etimizi tuzla kaplayıp üzerine bir ağırlık koyup suyunu ve kanını bırakmasını sağlayacağız ilk etapta. Evet, şimdi gösteriyorum. Altını bolca tuzluyoruz. Tuzu serpiyoruz. Düz bir şekilde. Etimizin tamamen yayılacağı alanı tuzla kapladıktan sonra üzerine etimizi yerleştireceğiz. Eğer etiniz benimki gibi kalın bir etse küçük bıçak darbeleriyle aralarını açıp aralarına da tuz girmesini sağlayabilirsiniz. İnce ve düzgün bir etiniz varsa buna gerek duymayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi etimizi koyduğumuz alan tamamen tuzla kaplandı. Üzerini de tamamen tuzla kapatıyoruz. Hem bozulmaması için hem de tüm kanı ve suyu akıtması açısından hiç açık alan kalmayıncaya kadar tuzla kaplıyoruz. Evet. Aralarına da tuz girmesini sağlıyoruz.
Elimdeki kaya tuzuyla etin tamamını kaplıyorum. Şimdiden tuza suyunu verdi. Amacımız da etin bütün kanını ve içindeki suyu akıtması. Böylece lezzetli olması. Tamamen etimizi tuzla kapladıktan sonra hem etimizi düzgün bir şekil vermesi açısından hem de tüm kanı ve suyu akıtması açısından tepsimizin altına biraz eğim vererek bunu sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi evinizde bulunan herhangi bir yükseltiyle bunu sağlayabilirsiniz. Hafif bir eğim yeterli. Ben bu ağırlığı evimde bulunan mermer taşları ile yapıyorum. Temiz olması için üzerine yağlı kağıt koyup daha önceden streçlenmiş mermer ağırlıkları üzerine koyuyorum. Eğer kalın bir et tercih ettiyseniz benimki gibi hem etin düzgün olmasını hem de tüm kanı ve suyu akmasını sağlayacaktır bu ağırlık. Evet arkadaşlar, üzerine ağırlık koyduktan sonra kanının ve suyunun akmasını beklemek üzere ilk etabı bu şekilde tamamlıyoruz. Birinci günün sonunda etimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ağırlıklar sayesinde tepsinin dibinde bir su birikintisi var. Etimiz oldukça su bırakmış. Ee, daha sonra ağırlıkları kaldıracağız. O suyu da atacağız ve etimizin açıkta kalan yerlerine tuz ilave edeceğiz. Şimdi bakıyoruz. Evet, oldukça suyunu bırakmış. Bazı yerler hatta açıkta kalmış. Öncelikle şu su birikintisinden kurtuluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi etin açıkta kalan yerleri var. Bunlara tekrar tuz ilave edeceğim. Akan suyla beraber tuzlar da eridiği için etimiz açıkta kalıyor. Benim kalın bir etim olmasına rağmen ağırlık fazla koyduğum için etim düzlenmeye başladı. Bolca tuz ilave edip etimizi tekrar tuzla kapladık. Ağırlıkları tekrar üzerine koyuyoruz.
Bu işlemi altı yedi gün boyunca her gün sabahları kontrol ederek yapacağız. Etimiz kuruyana kadar, bütün suyu ve kanı akana kadar her gün kontrol ederek bu işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son birinci günün sonunda etimizin akan kanını ve suyunu temizleyip buradan altına ve üstünde açıkta kalan yerlerine tuz ilave edip ağırlığını da koyup etimizi iyice kurumaya bırakmıştık. Ee, gördüğünüz gibi artık suyunu da bırakmadığı için ben üzerindeki ağırlıkları aldım. Şu anda aradan beş gün geçmiş durumda. Hep birlikte tuzumuzu açacağız, bakacağız. Etimiz eğer yeteri kadar kuruduysa tuzun içinden alıp tamamen suya koyacağız. Eğer yeteri kadar kurumadıysa tekrar gördüğünüz gibi tuzun içine gömüp iyice kurumasını bekleyeceğiz. Evet, hep birlikte açıp bakalım etimiz ne halinde, yeteri kadar kurumuş mu? Gördüğünüz gibi benim kalın bir etim vardı. Ona rağmen bütün suyunu bıraktığı için şu anda dümdüz bir şekil aldı. Bakalım. İncecik kaldı. Etimiz kurumuş ancak birkaç gün daha kalabilir. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken altını ve üstünü ara sıra değiştirirsek böylece altında ıslak kalan yerleri de iyice kurumuş olur. Ben üst tarafını alt kısma getirerek şu anda bir iki gün daha dinlenmesi için tekrar gömüyorum. Eğer sizin tuzunuz nemli ise yeniden tuz ilave edebilirsiniz. Bizim etimiz suyunu iyice bıraktığı için kuru durumda. Tekrar tuz ilave etmemize gerek yok. Aynı şekilde ters çevirip tekrar gömdük ve bir iki gün daha bekleyeceğiz. Böylece etimiz yedi gün tuzun içinde kalmış olacak. Şu an bizim beşinci günümüz. Aralarda her gün kontrol etmeyi de unutmuyoruz. Tamamen gömdükten sonra bir sonraki aşamada etimizi tuzdan alıp suyun içine koyup orada etin tuzunu atmasını bekleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık etimiz tamamen kurudu. Hatta nemli tuzumuz bile kurudu. Bir haftanın sonunda etimizi artık tuzdan çıkarıyoruz. Ben bir kaba su hazırladım. Genişçe bir kaba bolca su koydum. İki gün bir gece suyun içinde etimiz kalacak. Gördüğünüz gibi tuzunu tamamen elimle temizliyorum.
Bu kalan tuzunun gitmesi için, içindeki fazla tuzunun da gitmesi için bolca suya koyup, evet böyle bu suyu gündüzleri iki veya üç saatte bir değiştirirsek fazla tuzu suya bırakmış olacağız. Evet, yıkıyoruz. Suyunu sık sık değiştirmeyi unutmayalım. Dümdüz ve kuru etimiz suyun içinde iki gün bir gece kaldıktan sonra alacağız. Bundan sonraki aşamada da etimizi kurutmaya bırakacağız. Şimdilik suyun içinde bekletiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etimiz artık iyice kurudu. Ben etimi üç gün kuruttum. İyice kuruması için benim kalın bir etim vardı. İlk başta da söylediğim gibi. Gördüğünüz gibi artık çemenini sürmeye hazır. Zaten pastırma yapımının son aşaması da bu. Ben kabından çemeni çıkardım. Kolay e, sürebilmek için bir tabağa aldım. Böyle kutuda satılan hazır bir çemen. Naylon kaptan çıkarıp tabağa aldım. Kolay sürülebilmesi için. Başlıyoruz. Bir bardak da su aldık yanımıza. Şekil verirken kolay olması için. Evet. Bu şekilde pastırmamızın son aşamasını da gördüğünüz gibi çemenini sürüp bitirdik. Böylece kurumaya bırakacağız. En son dilimleyip olmuş haline hep birlikte bakacağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık pastırmamızı aldık. Elimize yapışmayacak bir kıvamda olması gerekiyor. Çok fazla kuru, çok fazla da ıslak kalmaması tercih ediyoruz. Elimize yapışmıyor. Ben askıdan aldıktan sonra birkaç gün buzdolabında dinlendirdim. Ondan sonra kesmeyi tercih ediyorum. Hem yapışmaması için hem de dinlenmesi için keselim, hep birlikte görelim nasıl olduğunu. Dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Dolabın alt kısmında da tutabilirsiniz. Ben dinlenmesi için birkaç gün dolabın alt kısmında bıraktım. Büyük olduğu için dondurucuda muhafaza edeceğim. Etin yağlı kısmı denk geldi. Bu kadarını görmemiz için kesiyorum. Tabağa alalım, hep birlikte bakalım. Rengini anlamanız için birkaç tane kestim görmeniz için. Gerçek pastırmayla ayırt edilemeyecek kadar rengi ve kokusuyla güzel bir pastırma oldu. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun diyoruz hepinize. Diğer videolarda görüşmek üzere.